Bizle birlikte Craft World nasıl Minecraft parodileri şehri yapılır. Şimdi sizlerle birlikte Buildings for Minecraft P yazıyorsunuz Play Store'a. Play Store'a bu Buildings for Minecraft bunu alıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Bende aç gözüküyor. Sizde de indiri gözüküyor. Açtığınız aça basıyorsunuz. Şimdi bak bundan öncesinde gelip Craft World'a girerken Play'a basak ne olursa sonra av diyeceğim, sonra flat'a basak tamam, sonra craft, sonra arkadaşlar çıkın, tamam mı? Sonra çıkın burada da. Şimdi git burada Buildings for. Şimdi yazı tuş buraya basıyorsunuz. Minecraft parodileri çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz. Tamam bak bunu indiriyorsunuz. Tamam bak bu doluyor. Reklam çıkacak. Sizde de böyle olacak. Bir dakika biraz dura. Tamam bak reklamımız geliyor. Bu reklam biraz uzun oldu. Atlaya bastım. Atlaya bastık. Geri bildirim yapmayı. Şimdi 2 1 tamam. Çıkalım. Şimdi az önce oluşturduğum dünyaya basıyorum. M'ye yaptım, sonra bak sizi böyle bir yere yapacak. Tamam böyle oldu. Şimdi bak burada indir yapıyorsunuz. İndirdiğiniz zaman tamam bak böyle indiriyorsunuz. Sonra bak yes bu tuşuna basıyorsunuz. Tamam yine reklam çıkacak. Biraz daha şey yapıyor ama bir şey olmaz. Niye biraz geç kaldı? Ben bunu yaparken siz de like atın. Lütfen ya. Bak size gösteriyorum bunu işte. Like atın işte. Bu hesabı da yeni bu YouTube'a yeni başladım. Like siz istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Siz de oyunu oynarım. Bir kere daha oluyor.
Tamam, 100 oldu. Tamamdır. Bir reklam verecek. İlk reklama verdi. Reklama atlayak. Bu reklamlar da var ya. Neyse bak, Open Minecraft'a basıyorsunuz. Bak 3 tane seçenek var. Open Minecraft'a basıyorsunuz. Sonra Play'a basıyorsunuz. Oluşturduğunuz dünyaya bastığınız zaman ev önünüzde olması lazım. Ha bak ev burada. Biraz karanlık önce, sonra düzelecek. Şimdi düzenlecek arkadaşlar. Bak Minecraft parodileri işte burada düzensin. Zombiler mombiler var. Neyse siz kafanıza takmayın bu şeyleri. Craft'ta biraz şey eksik olduğu için bloklar, o eksik olduğu bloklar da buna çevriliyor. Bu bloğa çevriliyor. Bak evler burada işte. Bu evler artık sizin yani. Bu yanlış Minecraft parodileri gerçeğini göstermeye yanlış yaptım. Siz doğru yaparsanız zaten Minecraft parodileri uygulamaya girdiğinizde her şey gözüküyor. Burada da böyle şey var, hapishane gibi. Biz burayı boş vererek. Bak yanlış Minecraft şeyini yükledim. Aha, bak burada evlerimiz. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada basketbolu, burada da maç topu var. Buralarda böyle şeyler var. Burada bu ne? Galiba bilmiyorum. Yanlış indirmişim burayı. Burada fakirin evi. Güzel bak. Bu ev sizin olabilir yani. Like atın bir dakika, karanlık şimdi düzelecek. Bu da Kerem Komiser'in şeyi, hapishanesi. Bak karanlık ha. Bir şey göremiyorum. Bir dakika, bir tane meşale koyak. Bu meşale koyak. Tamam. Bize az gözüktürüyor ama yani ama bak şimdi oluyor. Bak burası karanlık değil. Ne bileyim. Şimdi burası da açılacak. Yani burada havuzu işte. Böyle girek. Çok değişik bir Minecraft. Ben buraya kırayım. Kullanmayacağım ben bunu. Bak burada sandık var. İçleri boş.
Yani böyle bir şeyimiz var. Burada da merdiven olması lazım çünkü Kerem ben fakirin evini onu izliyorum diye biliyorum. Burada da kapısı var. Burada da bir tane kapı olması lazım. Ama bak burada yatma yeri. Burada fakir yatıyor. Burada da şey yatıyor, bilmiyorum. Bak bu ne yapmıyor? Bu şehri oyun lordu yapılmıştır arkadaşlar. Vallahi bak bunları yazmadım. Yani ben yazmadım. Bak burası da karanlıktan geçmiş. Bu kimin evi? Ben çok bilmiyorum. İşte böyle bir şeyimiz var. Yani bir sürü ev var yani. Siz bunlara kendiniz oynayabilirsiniz. Burada böyle güvenli bir kalemiz var. Ne yapmışlar buraya? İçeriye girmeyecek elmas seti ve bilmiyorum, okumayacağım. Buraya bakayım. Her şey kırayım. Böyle kırayım buraları da. İşte yani videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi baş, let's go. Görüşürüz.